Bu Hollyland Lark M iki S. Daha önce kanalda videosunu yayınladığım Hollyland Lark M ikinin farklı bir kullanım için özelleştirilmiş, aynı zamanda daha da görünmez hale getirilmiş bir versiyonu. Eğer içerik üretmeyi planlıyorsanız ya da hali hazırda içerik üretiyor ama daha iyi ses kalitesi istiyorsanız Hollyland Lark M iki S mikrofonunuz olma görevine talip. Gelin bakalım kullanıcılara neler sunuyor. Her zaman olduğu gibi videodaki ürünlere ulaşabileceğiniz ve güvenle satın alabileceğiniz linkler açıklama kısmında mevcut. Hazır oraya kadar inmişken bu tarz videoların devamını görmek için kanala abone olmayı unutmayın. Mikrofonun teknik kısımlarına geçmeden hemen şunu da söyleyeyim. Bu videodaki sesi Hollyland Lark M iki S ile kayıt altına alıyorum ve doğrudan kamera üzerine kaydediyorum. Herhangi bir düzenleme yapmayacağım. Sadece ses seviyesini olması gereken seviyeye getireceğim. Onun dışında dokunmayacağım. Işığın fanı var, arkamdaki bilgisayarın fanları var. Aynı zamanda kameranın da fanı var. Bunların hepsi normalde bir ortam sesi yapıyor ama videoya ne kadar geliyor, ne kadar gelmiyor onu aşağı yazı olarak yazmış olurum. Lark M iki S teknik olarak Lark M ikinin yeni modeli ya da üstün bir versiyonu değil. S harfi için Hollyland'in bir açıklaması yok. Belki de stealth yani İngilizce gizlilik anlamına gelen kelimenin ilk harfi olduğu için tercih edilmiştir. Çünkü M iki S'in M ikiye göre en büyük avantajı gizliliği. Lark M ikinin inceleme videosunda o mikrofonun kablosuz yaka mikrofonu piyasasını nasıl değiştirdiğini sizlere anlatmıştım. Ufak ve gizli yapısı pek çok içerik üreticisi için tercih sebebi oldu ve pek çok marka da bu gizliliği kopyalamaya çalıştı. Hollyland de elindeki bütün kartları açmaya karar vermiş olacak ki yakın bir zamanda daha da gizli yapıya sahip olan bu mikrofonu tanıttı. Lark M iki S, Lark M ikiye oldukça benzer. Öncelikle yine zengin bir kutu içeriği var. Her şeyi taşımak için bir taşıma kesesi, kamera bağlantısı için T R S kablosu, iki adet rüzgar kesici, şarj kablosu ve mikrofonları hem bir arada tutan hem de şarj eden taşıma kutusu mevcut. Bunların haricinde tip C Lightning uçlara sahip bir kablo daha var. Ne işe yaradığını ilerleyen kısımda konuşacağız. M ikinin taşıma kutusunda telefon için kullanılacak alıcılara yer olmaması taşıma konusunda bazen zorluklara sebep olabiliyordu. M iki S ile mobil alıcıyı da şarja ihtiyacı olmasa da taşıma kolaylığı için şarj kutusunun içerisine eklemişler. Bu şarj kutusu malzeme kalitesi açısından benzer hissettirse de önemli birkaç yenilik var. Kutu öncelikle mat bir dokuya sahip. Üzerindeki logo marka adıyla değiştirilmiş, ayrıca üst kısma taşınmış ve etrafı dokulandırılmış. Kutunun alt kısmına ise kaymayan bir silikon yüzey eklenmiş. Ön tarafta ise şarj durumunu gösteren bir led yer alıyor. Şarj demişken mikrofonların şarjını bitirecek kadar uzun kullanma fırsatım olmadı henüz ama Lark M iki S de Lark M iki gibi oldukça uzun bir pil ömrü sunuyor. İnternet sitesindeki verilere baktığımız zaman Hollyland Lark M iki için mikrofonların on, kutunun toplamda kırk saat, Lark M iki S için de mikrofonların dokuz, kutunun toplamda otuz saatlik bir pil ömrü sunduğunu söylüyor. Dolayısıyla her ikisini de uzun süre kullanabilirsiniz. Lark M iki S'in de vericileri M iki gibi oldukça ufak, hatta M ikilerden de ufak ve iki gram daha hafif. Ancak M ikideki gibi manyetik aparatlarıyla gelmiyor. Gövde yapısı aynı zamanda tutturma aparatı olacak şekilde değiştirilmiş. Titanyum iskelete sahip bu uzatma Mikrofonu çok daha ufak, farklı bir parça üzerine konumlandırma imkanı vermiş. Böylece Lark M iki S'in vericilerini yakanıza doğrudan tutturabiliyorsunuz. Görünür kalan tek yapı üzerinde marka, ışık ya da düğme yer almayan, neredeyse hiç dikkat çekmeyen bu mikrofon muhafazası oluyor. Bu yeni kullanım şekli için bilgilendirme diyagramı da kutunun hemen kapağına eklenmiş. Tabi bu durum aynı zamanda şu da demek. Lark M iki S'i Lark M ikiyi kendi inceleme videosunda da kullandığım gibi kıyafetlerde alt kısımlara tutturamazsınız. Çünkü tasarım tamamen yakaya tutturmaya odaklanılmış şekilde oluşturulmuş. Böylece Lark M ikiyi yakaya tutturduğunuzda alacağınızdan çok daha sade bir görünüm alabiliyorsunuz. Hemen bu noktada şunu da söyleyeyim. Her iki mikrofon arasında ses performansı açısından bir farklılık yok. Hatta şöyle bakalım. Evet, şimdi aslında aralarında bir jenerasyon farkı yok. Hollyland Lark M iki S, M ikinin yeni bir modeli değil, farklı tasarıma sahip olan bir modeli. Ancak buna rağmen ben ses performanslarını da kıyaslamak istedim. Şu anda sesimi Hollyland Lark M ikiden duyuyorsunuz. Evet, dediğim gibi Lark M iki ile Lark M iki S arasında bir jenerasyon farkı yok. Tasarım farkı var ama buna rağmen sesleri arasında bir farklılık varsa şu anda siz duyuyorsunuz. Çünkü şu anda bu sesi de Lark M iki S'ten dinliyorsunuz. Hangisinin ses performansını beğendiniz? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bu ses performansını çok başarılı bulduğumu Lark M ikinin inceleme videosunda da söylemiştim zaten ama burada da tekrarlayayım. Bir içerik üreticisi ya da prodüksiyon hizmeti veren biri olun fark etmez, bu mikrofon seti çok uzun süre beklentilerinizi rahat rahat karşılayacaktır. Vericilerin yine Lark M ikide olduğu gibi harici bir mikrofon girişi yok. Ancak zaten bu durumda vericiler yaka mikrofonunun kendisi haline gelmiş durumda. O yüzden en azından yaka mikrofonuna ihtiyacınız olacağını düşünmüyorum. Vericilerin veya alıcıların üzerindeki düğmeler ya da telefon uygulaması aracılığıyla aktif edilebilen bir gürültü engelleme modu var. Uygulama üzerinden iki adımlı olarak ayarlanabiliyor. Burada yine hatırlatacağım, tüm gürültü engelleme filtreleri gibi bu dahili filtrede sesinizi birazcık robotikleştiriyor. Çok rahatsız edici seviyede değil ama eğer yeterince bilgiye sahipseniz sesi masada düzeltmeniz ses kalitesi açısından daha iyi olacaktır. Kamera alıcısının tasarımı değişmiş. Özellikle kameraya takmaya yarayan kısmı çok daha kullanışlı olmuş. Yeni tasarımda ses tekerleği de ufalmış. Yine bu tekerleği kullanarak mikrofonun ses seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Artık neredeyse tüm telefonlar tip C girişli olduğu için combo pakette tip C alıcı yer alıyor. Lightning girişli bir iPhone'unuz varsa videonun başında bahsettiğim kabloyu kullanarak kamera alıcısını iPhone'unuza bağlayabilirsiniz. Burada kendime hemen şunu söyledim. Keşke kamera alıcısının kızak kısmı metal olsaydı. Böylece iPhone'ları MagSafe kısmına tutturabilir ve çok daha pratik bir kullanım elde edebilirdik. Telefon alıcısı şeklini aynen koruyor. Bağlandığı cihazı şarj etme imkanı sunan bir tip C girişi de var. Mikrofonları mono ya da stereo olarak kullanabiliyorsunuz. Yani iki mikrofonun sesini tek kanal ya da iki ayrı kanal olarak alabilirsiniz. Yenilenen gövde yapısıyla rüzgar kesiciler de değişmiş. Artık sert yapıda bir cep mevcut. Mikrofona takmak ve çıkarmak çok daha kolay. Rengi ise tamamen siyah ya da beyaz yerine siyahlı grili olarak tercih edilmiş. Lark M iki S, Lark M ikinin üst ya da yeni modeli değil. Ses performansları eğer aynı değilse oldukça benzer.
Gövde tipleri farklı, fiyatları oldukça yakın. Yani bu yüzden kullanım amacınıza en uygun olan gövde tipini içiniz rahat şekilde tercih edebilirsiniz. Hollyland Lark M iki S kablosuz mikrofon kullanıp yaka mikrofonlarıyla ya da mikrofonun vericileriyle uğraşmadan minimal görüntüde mümkün olan en yüksek ses kalitesini almak isteyenler için güzel bir tercih olarak dikkat çekiyor. Kablosuz mikrofon alma arifesindeyseniz kullanım tarzınızı da göz önünde bulundurarak Lark M iki S'e bir göz atın derim. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Sağlıkla kalın.